Dileğim. Dile ki doğsun güneş, doğa gücünü alsın. Çiçekler de ona eş, güzel kokular saçsın. Çoban çalsın kavalı, sürüsünü otlatsın. Kurt kuzuya sevdalı, hep yüreğini açsın. Fadime kız bağında üzümünü toplasın. Yiğit Ali meydanda horonunu oynasın. Veli dayı tarlayı başaklarla donatsın. Ayşe teyze çorbayı neşe ile kaynatsın. Huzur ile insanlar yastığa baş koysun. Rahat olsun vicdanlar, yürek mutluluk dolsun. Bu benim bir dileğim, Tanrı kabul eylesin. Tek emelim isteğim, kalpte sevgi yeşersin. Gufran Taş.